Çocuğun elimde. Ne? Onu tekrar görmek istiyorsan. Şöyle bir arkana dönüp bak bakayım. <laughs> İnanmıyorum. En son ne zaman gördün onu? 14-15 ay oldu. Sen Bak. Sen kaçak bir askerin peşindesin. Ama aslında bir orduyu arıyorsun. Sen eve girerken doğru anahtarı arayıp bulana kadar bu adam bir M16'yı söker takar. Hatarlı matarlı konuşma lan. Bırak uzatma. Ayıp hareket yapma bana. Hakan'ın bir derdi var. Halledene kadar dönmeyecek. Kendi davasını çözecek kadar gözükmeyecek ortalıkta. Ha, bulamaz mısın? Bulursun. Ama nasıl? Yoluna çıkarsın, canını sıkarsın, bulursun. Ama bunları yaptıktan sonra sakın onu sokakta, komutu köşede aramaya kalkma. Nasıl bir tavsiye? O vakit. Akşam yatmadan önce yatağın altına bir bak. Sabah arabaya binerken arka koltuğa mutlaka bir bak. Kusura bakmayın beyler ya toplantınızı böldü. Bak. Sana bir hikaye anlatayım. İbrahim nerede? Bunu geçen sene bizim efeler daha da bir mağarada görmüşler. Bitir. Duvarda aynı şöyle yazıyormuş. Eğer bir asker sizi gördüğü zaman durmadan ateş ediyorsa bilin ki o acemidir. Ben bizi bitene kadar bekleyip Sonra gidip kafasına sıkın. Eğer bir asker sizi gördüğü zaman ateş ediyor, saklandığınız zaman duruyorsa o bir komandodur. Kaçın ve canınızı kurtarın. Eğer bir asker sizi gördüğü zaman ortalıktan kayboluyorsa ve etraf sessizse o bir komandodur. Merak etmeyin o sizi bulur. oluşuyor. Her türlü olaya bizden önce müdahale ediyor. Herkesin hesabını bizden önce kesiyor. Siz Nal